Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Mert. Bugün sizlerle birlikte 1000 metre uçan uçağı, 1000 metre uçan uçağı yapacağız. 1000 metre uçan uçak çok iyi bir uçuyor yani. Sizin gözünüzün önünde balkondan aşağı atacağım. Çok güzel uçtuğunu siz de görün, siz de yapın diye. Hemen başlayalım. Durun şöylemesine şuraya koyayım. Bir tane sandalye alayım. Şöylemesine görebiliyorsunuz değil mi? Şimdi bunu ortadan ikiye katlıyoruz şöylemesine. Hemen arkadan ses gelirse özür diliyorum arkadaşlarım. Şöylemesine ortadan ikiye katlıyoruz. Ve açıyoruz. Şöylemesine katlayalım. Önemli değil ucun nasıl olması. Şöylemesine katladım böyle de. Sırada nasıl yapacağız? Şöylemesine zarf gibi biraz büyük katlayın. Normal uçak yapmayacağım arkadaşlarım. Sonracıma şöylemesine katlıyoruz. En önemli yerlerinden birisi şöyle katladık. Tamam, şimdi böyle katladıktan sonra böyle katlamayacağız. Geri uçağımızı açıp böyle bir şey oluyor değil mi? Şu içe doğru şöylemesine katlıyoruz. Aynı tarafa burayı da yapacağız. Çizgilerine göre katlayalım. Çizgileri geçmeyecek şekilde hemen. Sonra arkadaşlar bunu tekrardan katlamadan bakın aynı yerden büktüğümüz zaman böyle bir şey oluyor değil mi arkadaşlar? Uçağımız bundan ibaret. Arkasını çevirmeden hızlı bir şekilde durun. Unutabiliyorum bazenleri. Şöylemesine katlıyoruz hemen. Şöyle bir şey oldu değil mi? Hemen katlayalım şuradan. Açalım. Arkasını çevirdik. Az çok hafiften kaldı. Şöylemesine katladık. Durun, daha kanatlarını yapmaya gelmedik. Şöylemesine abicim yapıyoruz böyle.
Aynısını öbür tarafa da yapıyoruz. Ve bunu düzeltiyoruz. Şöylemesine yapıyoruz ve burayı iyice ama iyice bastıraraktan sabitliyoruz. Uçak böyle falan olmayacak. Sonra bunu üstteki üçgenini gerdirebildiğiniz kadar gerdirin. Onu da katlayın. Şöylemesine bir tane katlayın. Birisini sağ, birisini sol. Ve şöylemesine şuradaki katladığımız yerdeki boş yer var ya, bakın tam şura. Oranı katlayın şöyle. Sabit uçması için bu. Daha bitmedi arkadaşlarım. Bunun jetleri önemli arkadaşlar. Uçağın kendisi değil. Şöylemesine iyice bastırıyoruz. Kanatlarını da eşitleyelim. Hızlı bir şekilde böyle bir uçak oldu değil mi arkadaşlarım? Ucunu şöyle açmaya çalışın, açılmaz. Kilitledik çünkü ucunu gördüğünüz gibi. Ve şuradaki gördüğünüz şey var ya. Bunu hafif ve sakin bir şekilde katlıyoruz. Aynı hizaya getirmek amaçlı öbürünü de yapayım. Ve uçağımız hazır. Böyle bir uçak oldu gördüğünüz gibi. Tabii biz buralarını da açalım. Aynen böyle. Şurayı birazcık daha açayım. Tamam. Şimdi bunu uçuracağız. Bekleyin arkadaşlarım. Balkona gidip açacağım. Arkadaşlar balkondan aşağı atamadım. Ama sizin için bir güzellik yapacağım. Buradan atacağım. Burası hem geniş. Şuradan tam net görebiliyor musunuz? Durun. Şöylemesine. Çok iyi gidiyor. Kendimi de görmüş olayım. Uçak yani çok iyi. Nasıl atacağımı başaramadım. Ha, şöyle atsam bir de. Bir daha alayım, bir daha atayım. Bu son. Bu sefer kanadını açıp atacağım.
İyi yani. Buna bazı jetler daha yaparsanız daha iyi uçar. Hadi bay bay.